Hocam var burada. Sayın Metin Bedir e, Müdürüm var. Ee, özellikle lisesiyle, lisesiyle inanılmaz e, işlere, inanılmaz işlere imza atan e, Yalova'da Fen Lisesi'yle e, birlikte Yalova'nın e, yani gerçekten en öne çıkmış okullar. İşte benim e, Metin e, Bedir Müdürüm, e, Yalova'nın e, Türkiye'deki markası Diriliş İmam Hatip Lisesi ve bu sene açılacak olan Diriliş, e, bu sene öğrenci alacak olan Diriliş İmam Hatip Ortaokulu'nun müdürü sevgili Metin Bedir, hoş geldin.
Sevgili hocam merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Her zamanki gibi maşallah tüm dinamizm ve enerjinizle hocam bizi ağırladınız.
Allah razı olsun hocam benim.
Teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Allah razı olsun. E, şeref verdiniz, keyif verdiniz. Kıymetli müdürüm, e, e, çok güzel bir veli e, grubumuzu yakaladık.
Eksik olmayın. Müşerref olduk.
E, Hasan hocamdan e, biraz geç bağlandığımız için biraz böyle e, beşer dakika beşer dakika kayarak gidiyoruz.
Evet.
E, bir on dakikalık yayınımız başladı. Bu Diriliş İmam Hatip Lisesi'nden bence.
Evet.
İmam Hatip Lisesi'nden ve o İmam Hatip Lisesi'nin gölgesinden gelen, onun hani böyle köklerinden gelecek olan İmam Hatip Diriliş Ortaokulu e, neler verebilecek, nerelere getirecek e, bir bilgilendirelim İnşallah.
Evet.
Buyurun, sizde söz.
Hocam teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle dediğiniz gibi malumunuz Diriliş İmam Hatip Ortaokulumuz bu sene üçüncü dönem öğrenci almaya devam edecek inşallah. Ee, Çiftlikköy Diriliş Anadolu İmam Hatip Lisesi Proje Okulu'nun bünyesinde bir okul. Ee, ayrı bir e, kimliği yok aslında. Ayrı bir kurum kodu yok. Ama e, ayrı bir okul. Çünkü bu ortaokulu okuyan çocuklar normalde lisenin e, lisede devam hakkına sahip değiller. E, buradan okuyan çocuklar e, sınava girdikten sonra L G S sınavını, çünkü okulumuz, lisemiz sınavla öğrenci alan bir okul. Yalova'daki e, sınavla öğrenci alan okullardan bir tanesi. E, Tülay Hocam hoş bulduk. <laughs> E, dolayısıyla da e, bizim bünyemizde olan bir okul. Yalnız e, şunu söyleyebilirim. E, doğrusu lisemiz e, biz e, kendimize vizyon olarak e, hedef Yalova'da zirve, Türkiye'de marka e, vizyonuyla ortaya çıkmış bir liseyiz. Doğrusu Yalova'da zirveyi yakalamak için e, en azından akademik olarak, yani biz e, sunmuş olduğumuz hizmet kalitesi itibariyle doğrusu zirvede olduğumuzu düşünüyoruz. Bu konuda fazla mütevazi olamayacağım, onu söyleyeyim.
Maşallah.
E, Allah mahcup etmesin ama ancak şunu söyleyeyim, yani akademik olarak e, e, akademik olarak liseye öğrenci alma e, puanı itibariyle doğrusu istediğimiz seviyede olduğumuzu düşünmüyorum.
Yaşlı. Maşallah.
Yani bize yakışan şu anda yüzde üçlük dilimdir. Onun ötesi doğrusu bizim öğretmen kadromuza, vizyonumuza, hizmet kalitemize e, giden bir e, ortalama değil doğrusu. Şu anda yüzde on altılık dilim öğrenci alıyoruz. Ama ortaokul düzeyinde e, sevgili hocam, e, sizin de muhakkak takibinizdedir. Yani İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün yapmış olduğu sınavlarda e, hep şükürler olsun e, oldukça iyi bir durumdayız. Yani bu e, sınav sonuçları malumunuz açıklanmıyor ama e, benim bildiğim kadarıyla son e, iki yıldır yapılan ortak e, ortaokul sınavlarında ilk üçte olduğumuzu biliyoruz. E, şükürler olsun. Ve biz bunu da daha ilk yılımızda yakaladık. Yani ortaokul olarak biz ilk açıldığımız sene e, bu akademik başarıyı yakaladık. Ancak biz tabii şunun da farkındayız. Yani eğitimciler olarak biz e, başarının sadece akademik başarıyla e, sınırlı olmadığını farkındayız. Az önce Hasan Hocam'ı e, heyecanla takip ediyordum. Sağ olsun. Çok güzel ifade etti. Yani bir e, eğitim ortamı hem sosyal, kültürel, hem sportif, hem sanatsal, hem kişisel gelişim açısından, hem sosyal gelişim açısından çocuklarımızı çok yönlü yetiştirmeli. E, biz bunu e, sizlerde de görüyoruz maşallah. Yani pek çok alanda, çok farklı alanlarda e, çocuklarımızı yetiştirmeye katkı sağlamaya çalışıyoruz. E, gerçekten de bizim okulumuzda bunu sunmaya çalışıyoruz. Yani e, bizim gözümüzde öğrencimiz akademik olarak zaten bu konuda biz profesyonel olduğumuzu düşünüyoruz sevgili hocam. Yani orta, hem ortaokul düzeyinde hem üniversite düzeyinde, lise düzeyinde akademik olarak biz çok rahatız. Yani hiçbir zaman hiçbir velim, hiçbir velimiz burada ben hep şunu söylerim.
Maşallah.
Hem lise düzeyinde hem ortaokul düzeyinde bizim velimiz biz ODTÜ istiyoruz demesi durumunda ben o okulu temsil eden müdür olarak diyorum ki rahatlıkla buna ulaşabilirsiniz diyor. Çok şükür. Ortaokul düzeyinde hedefimiz Fen Lisesi.
Ee, kıymetli hocam,
Hedef, evet.
şunu hemen e, araya e, müsaadenle girmek istiyorum. Fen Lisemiz çok kıymetli.
Lütfen.
E, Allah başarılarını daim etsin. Fakat müfredat, müfredat Fen Lisesi'nde neyse birebir eksiksiz artı e, katkılarıyla Diriliş İmam Hatip Lisesi'nde de aynı.
Amin. Evet.
Yani aslında Yalova'da hani Fen Lisesi e, senelerdir bildiğimiz Fen Lisesi hani hedef Diriliş İmam Hatip Lisesi ve Fen Lisesi müfredatı hani iki tane Fen Lisesi var aslında Yalova'da.
Hocam aslında şöyle bir durum var.
Düz mantık.
Yani tabii siz süreci çok yakından takip ettiğiniz için aslında velilerimizin hassasiyetlerinin hangi noktada olduğunu iyi fark etmişsiniz. Özellikle müfredat konusunda velilerimizin zaten İmam Hatip Ortaokulları olarak yani hem biz hem e, Şehit Abdülhamit Kaya Okulumuz az önce hocam konuştu, hem Hafız İmam Hatip'imizin e, ortaokullar düzeyinde zaten ciddi bir farklılık yok. Yani birkaç tane e, temel din dersi konusunda, ahlak eğitimi konusunda e, farklı dersler var. Onun dışında müfredatlar aynı. Ama lise için ben e, belki farklı bir konu açmak isterim. E, sonuçta e, velilerimiz hem lisede öğrencileri vardır muhakkak.
Hı hı.
Yani lisede müfredatımız yüzde yüz Fen Lisesi ile aynı. Bizim farklı derslerimiz olan her sene üç dört tane din dersimiz vardır. Bunlar da daha çok beden eğitimi dersi, resim müzik derslerinin yerine verdiğimiz derslerdir.
Ancak biz o açıkları da şöyle kapatıyoruz. Yani siz de bir amatör spor kulübünün içinde bir insan olarak, bir spor adamı olarak e, süreci takip ediyorsunuzdur. Yani biz doğru, biz e, lise düzeyindeki din derslerimizin yerine koymuş olduğumuz mesela beden eğitiminde bir saat kısıyoruz, din dersi koyuyoruz yerine ama biz bunu telafi ediyoruz sevgili hocam. Yani şu anda Diriliş Spor Kulübü olarak malumunuz, şu anda Yalova'da amatör spor kulübüyüz.
Evet.
Bizim şu anda Yalova'da belki de en fazla lisanslı sporcusu olan kulüplerden birisiyiz biz.
Maşallah.
Ve e, dolayısıyla da bizim öğrencilerimiz yüzde yüz lisanslı sporcu tamamı.
Gerçekten.
Yani okulumuzda spor yapmayan öğrenci yok. Biz dolayısıyla da o din dersi...
Biz de bizim hedefimiz bu, inşallah, inşallah size benzeriz. Biz de onu gerçekleştirmek inşallah.
İnşallah. Kartal Hocam siz, siz karar verdikten sonra olay bitmiştir zaten. Yani o konuda hem velilerimiz de bunun farkındadır. Eğitim camiasında Kartal Tekin karar verdiğini kafaya koyduğunu yapar.
İnşallah.
Bunu e, inşallah başarırsınız en yakın zamanda.
Allah razı olsun. Ne mutlu
Buna inanıyorum. Ama dediğimiz gibi yani biz spor, kültür, sanat, e, edebiyat, e, yazarlık atölyeleri, efendim e, resim kursları, e, yani mesela şunu şu küçük bir örnek vereyim.
hocam benim.
Mesela bizim hocam okulumuzda ortaokul ve lise biz ayırmıyoruz zaten. Okulumuzda şu anda geçen sene vermiş olduğumuz enstrüman kurslarını örnek verirsem siz e, okulun vizyonunu az çok kavrarsınız. Velilerimiz için söylüyorum. Mesela geçen sene bizde keman, gitar, org, piyano, e, saz, ney, def kurslarımız vardı. Bunlar aklıma ilk gelenler hocam. Yani daha şu anda aklıma gelemeyen e, kurslar da olacaktır. Dolayısıyla da çok yönlü bir eğitim. Yalova'mız zaten bu konuda güçlü bir e, il. Hocam yani tüm okullarımız bu hizmetleri vermeye çalışıyor. Biz de bunları vermeye çalışıyoruz. Ama şunu söyleyebilirim. Yani Çiftlikköy Diriliş Anadolu İmam Hatip Lisesi Yalova'da Fen Lisesi müfredatı veren ve buna ek olarak da her sene üç veya dört tane din dersiyle din ve ahlak eğitimiyle de bunu güçlendiren bir kurum. Ortaokulumuzda bu okulun bünyesinde, bu okulun bünyesinde ve proje okulu olduğu için de zorunlu olarak sınavla öğrenci almak zorunda olan bir okul.
Maşallah çok.
Yani biz e, sınav yapmak durumundayız. Sınavsız öğrenci alamıyoruz. Biz e, aslında fazla zaman almayayım değerli velilerimizin de. E, özellikle ben velilerimize Instagram hesabımız, e, e, Facebook hesabımız, YouTube kanalımız, e, Twitter hesaplarımızdan okulumuzu takip etmelerini tavsiye ederim. E, ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Sayın Müdürüm, bu arada e, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Sayın Ahmet Aydın'ın e, izlediğini gördüm programımıza.
Fazla zamanlarını almayayım.
Hocama hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdi. E, Müdür Yardımcımız yanıma geldi.
Saygılar sunuyoruz. Hoş geldiler.
Aynen, teşekkür ediyoruz ona da katıldı.
Evet. E, tüm misafirlerimizi ben tekrar saygıyla selamlıyorum.
Yani bir proje. Çok teşekkür ediyoruz e, kıymetli müdürüm. Gerçekten e, ihya ettiniz bizi katılarak. E, böylesine bir marka okulumuzun her geçen gün üzerine koyarak hem Yalova'mızda, yani zaten eğitimde markayız, hep bunu gururla söylüyoruz.
Evet.
Onu korumak ve geliştirmek adına sizlerin katkıları çok önemli. Biz gurur duyuyoruz. Dolayısıyla bizim e, temel eğitimin birinci bölümündeki o dördüncü yılımızı bitiren yavrularımızın bundan sonraki dördüncü e, Basamağı içinde çok önemli, inanılmaz güzel bir alternatif olduğunu Kartal Müdürleri olarak ben buradan söylüyorum.
Evet. İnşallah.
Siz de tanıdılar şimdi.
Evet.
E, değerlendirsinler. Hasan Müdürümü e, gördüler, değerlendirdiler. Zaten proje okulu, sınavla alan okullarımızın sayısı da belli Yalova'da. Onlara yönelik e, velilerimize buradan e, biz bilgilendirmemizi yapmış oluyoruz sizin sayenizde. Çok da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun. Şimdi e, kuvvetle muhtemel e, buyur hocam.
Kartal Hocam,
Buyurun.
Kartal Hocam son olarak şunu söyleyeyim. Yani Yalova'mız eğitim adına marka bir kent.
Tabii.
Dolayısıyla Yalova'mızda pek çok ortaokulumuz, İmam Hatip Ortaokulumuz, liselerimiz, her alanda kendini ispatlamış okullarımız var. Bizim okullarımızda bu okullar anlamında bir renk katıyor. Bu mozaiğin güzel bir parçası. E ama şunu söyleyebiliriz.
Aynen öyle.
Yani özellikle e, şu anda misafir ettiğimiz arkadaşlarımız ve bizim okulumuz gerçekten Yalova'da hem akademik olarak hem sosyal, kültürel, sportif, sanatsal anlamda kendini ispatlamış okullar.
Aynen öyle.
E, velilerimizi de bu okullarımızı değerlendirme konusunda tavsiyede bulunuyoruz.
Evet.
E, ama dediğimiz gibi Yalova'mız bu konuda güçlü. E, biz de bu eğitimin bir parçasıyız. Güçlü bir e, eğitim camiasının da bir e, parçası olarak e, biz bununla gurur duyuyoruz. E, tüm arkadaşlarımıza, sizlere, velilerimize hayırlı bir e, gelecek sene bir eğitim öğretim yılı diliyorum. E, dostlarımıza, velilerimize de özellikle şu anda Diriliş Anadolu İmam Hatip Lisemizin e, sınav e, zamanı ve beş altı günlük bir e, sınav başvurusu dönemi var şu anda.
Allah razı olsun.
İnternet sitemizi takip ederek Diriliş Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin sitesinden başvurularını yapabilirler. Ee, İnşallah hem öğrencilerimize, hem velilerimize, hem siz değerli hocamıza e, ben e, iyi bir eğitim öğretim yılı senesi diliyorum gelecek sene adına.
Amin.
Ve bizi misafir ettiğiniz için e, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Hepimize. Ağzınıza sağlık. Eyvallah.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Aleykümselam.
Eksik olmayın.
Allah razı olsun Sayın Müdürüm. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Allah razı olsun.
Eksik olmayın.
Gerçekten iyi ettiniz bizi. Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, kuvvetle muhtemel siz ayrılacaksınız yayından gene.
İşeref olduk.
Aynı Hasan Hoca'da olduğu gibi. Ee, yayını Aynen.
Saygılar sunuyorum.
Görüşmek üzere. Allah razı olsun.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkürler Sayın Müdürüm. Evet, e, sevgili velilerimiz, e, sevgili takipçilerimiz gördüğünüz gibi e, Metin Hocamızla da Sayın Metin Bedir Müdürümüzle de e, tanıştık. E, gerçekten Diriliş Anadolu